Hazır mısınız? Yaşam Ayavefe ile şehir yaşamının tadını çıkarmak için birlikte bir yolculuğa çıkalım. İlk olarak, şehirde yapılacak aktiviteler arasında kültürel geziler önemli bir yer tutar. Müzeleri ziyaret etmek, sanat galerilerini gezmek ve tarihi mekanları keşfetmek şehirde kültürel bir yolculuğa çıkmak için harika bir fırsattır. Spor ve rekreatif aktiviteler de şehirde keyifli zaman geçirmenin yollarından biridir. Şehir parkları, yüzme havuzları, fitness merkezleri ve spor sahaları gibi yerlerde spor yapabilir, aktivitelerle dolu bir gün geçirebilirsiniz. Alışveriş tutkunları için şehirdeki mağazalar, alışveriş merkezleri ve butikler geniş bir yelpazede ürün seçeneği sunar. Moda, teknoloji, kitaplar veya hediyelik eşyalar gibi birçok kategoriye göre alışveriş yapabilirsiniz. Şehirdeki restoranlar, kafeler ve sokak lezzetleri de gastronomi tutkunları için keyifli bir deneyim sunar. Yerel lezzetleri tatmak, yeni tatlar keşfetmek ve şehir mutfağının çeşitliliğini deneyimlemek mümkündür. Yaşam Ayavefe ile şehirde yapılacak aktiviteleri keşfederek, şehrin sunduğu çeşitlilikten yararlanarak, keyifli zaman geçirmek ve unutulmaz anlar biriktirmek mümkündür.